Yine bir yerler değişti. Bir şey oluşuyor. Evet. Tamam abi. Yine ev yer değiştirdi. Şey vardı bir tane küp filmi var. Son Akşam Yemeği. Bir tane küp, aynen. Bir tane küp diye bir film vardı. Her küpten geldiklerinde yer değişiyordu. Onun gibi ona benzemiş oyun biraz. Ama bizim son akşam yemeği olmadı. GoPro'su çizmiş bu. Evet arkadaşlar. Buraya bir kuş çiziyoruz. Niye kendimi buraya hapsediyorum şu an? Kış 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 kış. Tamam abi, ne kadar yukarı çıkarsak kapıya o kadar çok yaklaşırız. Nasıl mantık? Kaç kat var burada? Oh, bayağı kat var. O katları gezeceksek. Abi dışarı şu kadar yakın, hemen kapıyı kırsak. Güzel. Güzel abi. Kilitli kapılar. Kilitli kapıları severiz. Ne güzel kaçıp kurtuluş. Soğuk oldu ondan bir dakika durdu. Aliza ben chat'e çok bakamıyorum. Oyuna konsantre olduğum için. Bir yerlerde bir anahtar bulacağız. Nerede bu anahtar? Biz bulamayınca oyun kendisi atıyor gerçi önümüze de. Yani bu buraya hiç uymamış. Burada bir şey olduğu belli. Acaba ne? Ha, kapı açıkmış ya. Hih, ay dar odaya sokmayın bizi. Bir şey olacak burada. Aha. Yok, hiç de bir şey olmadı. Dur orayı iyice bir inceleyeyim ya. Burada bir şey bulacağız. Aa, anahtar varmış ya, Allah kahretmesin, tamam.
Ulan ne ta oyun beynime şey yaptı. Evet evet gördüm anahtarı. Bir şey diyeceğim. Oyun insanın yön duygusunu şaşırtıyor. Ben nereden geldim? Burada şey yok muydu az önce? Vazo yok muydu? Allah. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. Oha, tablo ses çıkartıyor. Asansör düşmüş, evet. Bir şeyler fısıldıyor. Akli dengemizi kaybediyoruz.
Why did you stop? That tune was perfect.
Ha, tamam.
Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part.
Teşekkürler notaları bizle paylaştığın için.
Oh, don't make me beg.
Evet bakalım yine evimiz değişti tabii ki de. Değişmese şaşardık mı? Yok, değişmemiş buralar. Vallahi bitireceğiz herhalde, bilmiyorum. Ne yazıyordu orada? Ben yanından geçerken bunu kapatıyormuşum ya. Ben bundan korkuyormuşum. Bunu kapatıyormuşum. Ne oluyor diyorum. <gasps> Tablo kaçmıyor mu sağa sola? <laughs> Ben de gerildim biraz daha, şu an ilerleyemiyoruz. Şurada bir şey yok değil mi? Abi ana, elimizde anahtar varsa kapı arayalım ya, dur. Şu duvarlarda gizli bir kapı var. Aa, burada kapı. Bunu açamıyorduk. Buna binemiyor muyuz tekrar? Aşağı inelim. Yani ne olacak ki? Ha, kapı buradaymış. Şuna fark edilmiyor ki. Kapandığına göre doğru gidiyoruz arkadaşlar. Geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Ateş yanıyor. Adamlar her yere kapı koymuşlar ya, bu ne? Aha çatı katı. Tamam, kurtuluyoruz. Dur, burası düşecek kesin. Buranın düşeceği kesin. Şu, önce şu kapıyı bir kontrol edelim. Tamam arkadaşlar, korkmuyoruz. Bebek altına mı etti? Ne oldu? Hadi şöyle gidelim. Heh, oh be. Oh, şöyle aydınlık bir yer gelsin ya. Bu arada oyunun sesi güzel geliyor mu size? Biraz daha açabilirim istiyorsanız. Aa, fare. Mickey Mouse gel buraya. Az önce senin çok seven verilerini izledik. Hiç hiç. Hiç. Buradan geçemiyoruz. Atlamak yok bir şey. Neyse şu lambaları yakalım. Korktuğumuzdan değil de yani etrafı görelim değil mi? Abi bu adamlar bak, bilgiyi bak bilgiyi veren öneme bakın. Her kapıdan bir ansiklopedi çıkıyor. Her şey. <laughs> Tamam Ali Rıza sen bir git gel temizlen. Bak işte bak bak bak. Bilgiyi veren önem. Her yer kütüphane ya. Adamlar hem içiyor hem okuyor. Her yol var adamlarda. Fuu, dön dünya. Dön. Ya yapma ya. Şöyle şeyler yapmayın işte. Karşıma canavar çıksın. Sessiz sessiz korkmayın. Niye böyle şey oluyor ki? Şöyle gelelim. Gerilimler gerilimler. Meyveye, meyveye verilen önem bakın arkadaşlar. Adamlar hem okumaya önem veriyor hem meyveye. Her taraf meyve. Tamam, demek ki doğru yoldayız. Arkadaki kapı kilitlendiğine göre. Ya gebereceğiz. Devam. Hadi geldik. Bink et bir böyle bir ses ver. Yok. Böyle şeyler yok oyunda. Lamba da söneceksen sön yani.
Tamam ya, aydınlık bir yerler buralar. Buralarda bir şey olmaz. Korkmaya gerek yok da ekran değişti. Ne diyor? Hmm. Olan oldu. Olacak olan olmuş arkadaşlar. Aha, olan oldu. Evet. Olan oldu. Teşekkürler. Ne oldu? Ne? Ne yazdı orada, okuyamadım. <sighs> Olan olmuş. Olan aha, bu vazo buraya gelmiş. Az önce kaybolmuştu. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Bu arada gelecek galiba. Geliyor. Tamam gidiyoruz ya, dur. Aha, köpekler G G. Bu köpeklerin cesetleri bir yerden karşımıza çıkacak ama nereden bakalım. Oy, lan sen nereden çıktın? Ah canım, oturabiliyor muyuz? Abi. Oturabiliyoruz mu? Hı, oldu. Kan görüyorum hocam, vahşet görüyorum. Oyun bir hoş. Oyun güzel ya. Hem zor değil ilerlemesi hem de korku yani. Aa, bu vazo yine buraya gelmiş. Bizi takip ediyor. Ya da biz hep aynı yerlerden mi geçiyoruz? Sen kimsin? Ne haber hacı? Evet, ne tarafa gidelim? Soldan gidelim. Güzel, açılmıyor. O zaman demek ki sağdan gidecekmişiz. Dümdüz gitmek varken niye sağ sola sapıyorsun ki? Merhabalar. Merhabalar efendim. Merhabalar, merhabalar. Aleykümselam Erdem, hoş geldin.
Merhabalar.
Selam.
Lan oda kapandı. <laughs> Burada bu aynı. Abi bu nasıl bir oyun ya? Bunda bu aynı resim diye karşıya baksanız resim bize geliyor. Tarık sen tırsmıyorsun ama hiç ondan da bir iş. Ha böyle düz yoldan gidelim de yani bir bakacağız değil mi? Aynı resim mi diye bir bakacağız yani. Böyle böyle yapmasına gerek yok yani. Evet, kapı olmuş. Arkada resim vardı. Evet, geldiğimiz yere geri döndük. Soldan mı sağdan mı dedik. Buralarda bir hafif değişim. Aha, soldan gittik. Elektrikler kesildi. Evet, güzel. Tahtalar düşüyor. Abi depreme dayanıklı yapmışsınız da ne oluyor lan? Bir bekleyelim, olan olsun. Olan olmuştur herhalde artık. Olan oldu. O fareye bir şeyler yapıyor. Var. Lambayı açalım. Lamba yok ki, nasıl açacağız? Dur. Gözleri de pişiyor başladı. Acaba bu vazonun ne özelliği var acaba? Aynı vazodan yüz tane koymuşlar. Tamam, müzik geldiyse kesin başımıza bir şey gelecek. Açalım. Şöyle. Hazır mısınız? Bak burada kesin başımıza bir şey gelecek. Kapı kilitliymiş. <laughs> Aha, burası açılmış. Lan ne oluyor? Ne tekmeliyorsunuz? Abi tekmelemeyin. Heh. Ha, bu sefer korkutamayacaksın. Lambayı yaktık. Ne oldu? Tamam ya. Al sen söndürürsen bir daha yakarız. Hadi. Al hadi. Al hadi. Sen iki söndürürsün biz üç yakarız. Üç yakarız da şimdi bu kapıdan nasıl çıkacağız dışarıya? Kim o?
Kapının üstü boşluk mu? Aç kardeşim azar. <laughs> Kardeşim açmıyor. Fiskos fiskos fiskos. Ee kaldık mı? He ne oldu? Mahallenin çocuk. Aha. Abi siz nasıl? Aa, ne oluyor? Ha, korkutmadı bu sefer. Karşıyım. Ayıp değil mi ya?
This house is absolutely amazing. Amazing. Oh, but those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
Ama eldivenler ve odasına taşı. Yatak odasına mı taşıyacakmışız? Ne yapacakmışız? Geldik Göktuğ'unuz he. Adam mısınız ulan siz? Teker teker gelin. Tamam, buradan anahtarı aldık. Burayla işimiz bitti. Bu buradan devam ediyor. Evet, anahtarı kullandık. Kapan. Teşekkürler. Uğraştırma bizi. <laughs> Kapan. Evet, doğru yoldayız. Kapan. Kapan. Kapan bakayım. Aa, kapanmadı. Bak kulağımın dibinde çalma bunu sakın. Bir basmaya bir yer var da nereye basıldığını... Ha, dur. Abi denk getiremiyorum ki fareyi. Neyse. <gasps> Ben aslında yoğum. Yatak odasına geldik. Tamam. Hadi taşıyalım seni yatak odasına abi. Bu kapanmadı. Burada bir şeylik var. Burada bulamadığımız bir şey.
Masada plak var. Evet, plak var. Hangi masada? He. Aa, evet. Ee, teşekkür ederim. Ters çeviriyormuşum. <laughs> Plağı bozacaktım az daha. Bir bok bir başımıza bir şey gelecek. Aga, oldu bitti. Bu kadar mı? Ne anladık biz bu şarkıdan? Bu çalarken etrafta bir şey yazıyor mu?
Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere.
He, o zaman ipucunu bulmak bizim için kolay ya. Kemanı bulduk. Burada bir şey var mı? Ama şu ben çözünürlüğü düşürdüm değil mi öyle, yoksa bak bazen plaklardan da hiç anlamıyorum ki nasıl çalışır falan. Bak şu değişiyor gibi sanki. Dolabın içine, dolabın içine keman saklamışlar. Abi dolabın içine keman koyan başka bir şey. Tamam, bunu aldık.
Evet Mustafa. Şimdi ne yapıyoruz? Az önce Kemal... Aha. Kapı niye kapanmıyor? Sıkışmış mı? Arkada bir kapı daha var. Ben onu açmak istiyorum belki. Kemal'e biraz...
Hey, brother.
Abi, abi bir de rahat rahat dönmüyor ki. Aha. Allah'ım kapı akıyor.
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before.
Aha.
I knew how it was done.
Daha önce ben de çakmışlığım var. Nasıl yapıldığını biliyorum.
I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming.
Iy.
The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
Şırınga mı arayacağız şimdi? Bunlar kan mı? Kan görüyorum. Vahşet görüyorum. Şu örtüyü kaldıramıyor muyuz ya? Altında ne var merak ediyorum ben. Aslında çok da merak etmiyorum da. Bunu çevirip eski haline mi getireceğim şimdi her tarafı?
Hmm. Hadi gidek. Hadi gidek. Allah, yine bir tablo. Evet arkadaşlar, yine bir şaheserle karşı karşıyayız. Abi milletin namahremine niye giriyor? Abi çıkmaya çalışırken giriyorum.